Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda altıgen motif nasıl örülür ondan bahsedeceğim. Ben motifleri birleştirerek bu şekilde çiçek deseni oluşturdum ve bundan bir süveter öreceğim. Siz dilerseniz battaniye, süveter, hırka, yastık kılıfı örebilirsiniz. İpim Yarnart Adore Anti-Peeling bir ip. Önerilen tığ kalınlığı 4 mm fakat ben 3,5 kullanacağım. İpim bu şekilde kırmızı bir ip. Sihirli halka yaparak başlıyorum her zamanki gibi. Nasıl yapıldığının detaylı anlatımı da kanalımda mevcut. Bu şekilde kilitledim ve üzerine 2 tane zincir çıktım. Sihirli halkamın içine üçerli gruptan oluşan 6 tane motif yapacağım. İkili trabzan yapacağım. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan, 2 zincir. Bu şekilde 6 tane grup oluşturacağım. Dördüncüyü yaptım. Biraz sıkılıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Arkadaki ipe sıkılayarak ortadaki deliği kapattım. Sıkıladıktan sonra ilk çekmiş olduğum 3 zincirin tepesine batarak örgümü kapattım ve ilmek kaydırarak köşeye ulaştım. Şimdi 6 tane köşe oluşturacağız. Yine 3 tane zincir, 2 tane ikili trabzan. Bu sefer arada bir tane zincir, tekrar aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. Köşeler arası zincir yok. Tekrar 3 tane ikili trabzan.
Bir zincir, aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan. Arada zincir yok. Bu şekilde 6 tane köşeyi oluşturmuş olacağım. Bu şekilde 6 tane köşeyi tamamladım. Zincirin tepesine batarak ilmeğimi kaydırdım. Yine buradaki iki trabzanın da tepesinden ilmeğimi kaydırarak köşeye geliyorum. Şimdi köşelerde 3 tane ikili trabzan yerine 2 tane ikili trabzan yapacağım. Bir zincir, tekrar 2 tane ikili trabzan. Köşeler arası buradaki boşluk için 3 tane ikili trabzan kullanıyorum. Arada zincir olmadan köşeye geçip 2 tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan örüyorum. Yine ortadaki boşluğa 3 tane, köşeye ikişer tane. 3 de yapabilirsiniz. Fakat ben üçlü yaptığımda motifim toplandı, büzüldü. Öyle olsun istemediğim için bu şekilde devam edeceğim. Motifimi tamamladım. Ben bundan sonra daha fazla büyütmeyeceğim. Ama dilerseniz aynı mantıkla istediğiniz kadar büyüterek örebilirsiniz motifi. Bu şekilde boşluğa yine kaydırdım. Bir tane zincir çekip ipimi kopardım. Aynı şekilde büyütmek istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Köşelerde ikişer tane, ortadaki boşluklarda üçer tane ikili trabzan yaparak dilediğinizce örebilirsiniz. Umarım anlaşılır olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere şimdiden keyifli örgüler dilerim.